Şu an arkadaşlar sesim telefon üstünden geliyor. Benim telefonum Xiaomi Redmi beş Plus. Şöyle göstereyim. Bu kalitede telefon ile ses kaydı almak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda size telefon üstünden nasıl eş zamanlı olarak ses gider, yani telefonu nasıl mikrofon olarak kullanırız onu göstereceğim. İster O B S'te ister Discord'da herhangi bir program olur, hiç fark etmez arkadaşlar. Zoom'da falan her şeyde kullanabilirsiniz bu yöntemi. Ve arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Ve şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi herhangi bir tarayıcı üstünden wo mic indir yazacaksınız veya ben size aşağıda direkt açıklama kısmında link vereceğim. Oraya tıklayıp da yapabilirsiniz. Şimdi ben bu siteye tıklıyorum. Sonra burada nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Bunu okumanıza gerek yok. Ben zaten size şimdi anlatacağım. Pardon, konuşmadım. Şimdi aşağı iniyoruz. Bakın burada Google Play ve Apple Store için de var. Arkadaşlar bu iPhone için de işe yarıyor. Yani sadece Android falan değil, iPhone için de işe yarıyor. Şimdi buradan iki tane dosya var. Şimdi ilk baştaki normal uygulamanın setup'ı. Şimdi bunu indiriyoruz. Sonra aç'a basıyoruz. Burada siz görmeyeceksiniz. Ben de evet hayır çıkıyor. Buna evet diyorum. Sizde de çıkar büyük ihtimal. Sonra buradan English, next. Buradan masa üstüne şu, bakın şöyle küçük şey simge oluşturulsun mu diyor. Ben burada evet diyorum. Bu da sistem, yani bilgisayarınızı açtığınızda otomatik olarak program başlasın mı? Ben istemiyorum bunu. Yani uygulamanın üstüne tıkladığımda başlasın. Ne gerek var önceden başlamasına? Şimdi ona next diyorum. Burada kurulacağı yeri seçiyorsunuz. Evet, şimdi ben buradan devama basıyorum. Yani install. Şu an indi. Finish'e basıyorum. Şimdi bunu açmıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ikincisini indiriyoruz. Buradan bu driver'ı, yani size aslında sanal bir driver kuruyor. Microsoft driver'ı. Microsoft diyorum pardon. Mikrofon driver'ı. Şimdi bunu indiriyoruz. İndirmeyi başlat. Aç. Şimdi buradan siz çıkmıyor. Sizde de yaparsanız çıkar. Evet diyor. Güvenlik şeyi soruyor. Evet mi hayır mı, hangisini seç? Evet diyorum ilerlemek için. Sonra ben burada Windows on altmış dört bit. Onu da nasıl öğrenebilirsiniz? Bu bilgisayara gelip sağ tık özellikler. Bakın burada altmış dört bit işletim sistemi yazıyor. Buradan Windows yedi ise sekiz ise onu seçin işte hangisi ise. Install'a basıyoruz. Buradan completed dedi. Buradan sonra close'a basıyoruz. Şimdi burayı kapatalım. Şimdi açalım programımızı. Connection'dan connect'e basıp böyle bu böyle kalsın. Biz Bluetooth'la bağlayacağız şu anda. Şimdi gelin telefona geçelim. Oradan birkaç işlem yapacağız. Evet, şu an telefona geçtik. Şimdi ilk başta Play Store'u açıyoruz. Sonra buradan wo mic yazıyoruz. Sonra tıklıyoruz buna. Yükleye basıyoruz. Şimdi ben buraları hızlandıracağım. Yükleyince videoyu devam ettireceğim. Evet, şu anda yüklendi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi iPhone için de yapabilirsiniz. Yaptığım şeyler değişmiyor. Yani uyguladıklarımızı birebir iPhone için yapsanız hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdi buradan aç'a basıyoruz.
Evet, şimdi açıldı uygulamamız. Şimdi gelin Bluetooth'la bağlamayı göstereyim. İlk başta bilgisayarımıza giriyoruz. Evet, bilgisayarımıza girdik. Şimdi burada ayarlar, ay, başlattan ayarlara tıklıyorum ben. Sonra buradan cihazlar. Buradan Bluetooth ya da başka bir cihaz ekleye basıyorum. Sonra buradan Bluetooth'a basıyorum. Şimdi telefonumdan geliyorum. Buradan yukarıdan bu Bluetooth simgesine basılı tutuyorum veya ayarlardan da girebilirsiniz. Buradan şimdi burada yenileye basıyorum. Sonra bakın burada Redmi. Benim telefonumun adı Redmi. Bastım ben buna. Sonra buradan ikisinde de çıktı. Burada bağlan, buradan bağlan. Bunu eşleştir. Şurada bildirim geldi. Kapatalım bunu. Şu an ayarlıyoruz diyor. Şu an kullanıma hazır diyor. Tamam, şimdi buradan bittiye basıyoruz. Burayı aşağı aldım ben şimdilik. Şimdi buradan bilgisayardan şuradan şu an çıkmadı. Cancel'a basalım. Tekrar connection connect. Buradan Redmi'yi seçiyoruz. Yani telefonunuzun adı neyse. Şimdi buradan çıkıp buradan Womic'e basıp buradan ayarlardan burayı transport. Burası Bluetooth olacak. Bur- burayı da kısaca açıklayayım. Şu control port ses kalitesiyle falan alakalı arkadaşlar. Çok ellemenizi tavsiye etmem. Ben de tam bilmiyorum burayı. Audio source, burada modlarınız var. Yani sesinizin olduğu gibi çıkmasını istiyorsanız bence buradan default yapın. Burada bir sürü ayar var. Bunları deneyerek görebilirsiniz. Sonra tema, bu uygulama teması mesela dark yapalım. Böyle kalsın. Böyle kalmasın böyle. Ben default yapacağım. Aşağısına çok ellemenize gerek yok arkadaşlar. Bu arada buradan yani bunu fazla açınca subscribe olmanız lazım. Yani premium almanız lazım. Buna gerek yok arkadaşlar. Benimkisi bin dört yüz liralık bir telefondu. Aldığım zaman tabii ki de. Xiaomi Redmi beş Plus kullanıyorum. En giriş seviyesi telefonlardan biri ve gayet iyi ses veriyor. Şimdi de göreceksiniz zaten. Gelin bağlayalım. Şimdi ilk başta buradan başlatıyoruz. Şuraya baş, başlata basıp buradan izin vere basıyoruz. Şimdi buradan da connect'e basıyoruz. Evet, şu anda bağlandı arkadaşlar. Şimdi ben bu telefonu bir şöyle koyayım. Şu anda bağlandı. Şimdi gelin O B S'te falan gösterelim. Bunu kapatmıyorsunuz arkadaşlar bu arada. Bunu aşağı alıyoruz. Şimdi mesela O B S değil de ilk başta Discord'da göstereceğim. Sonra O B S'te göstereceğim. Discord'a giriyoruz. Sonra buradan ayarlara basıyoruz. Sonra buradan ses ve görüntüye basıyoruz. Şimdi buradan giriş aygıtından buraya mikrofon wo mic device'a basıyoruz. Şimdi O B S'te göstereyim arkadaşlar. O B S için de buradan O B S'e giriyoruz. Ayarlara basıyoruz. Sese basıyoruz. Mikrofondan buradan bakın mikrofon wo mic device. Buna basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapmayacağım çünkü sesim değişir. Şimdi isterseniz bir test yapalım. Hadi teste geçelim. Evet arkadaşlar, şu an sesimi Boya M bir yaka mikrofonu ile alıyorsunuz. Biraz sonra telefona geçeceğim. Bakalım telefonda nasıl? Evet, telefona geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi telefondan alıyorsunuz. Ben Xiaomi Redmi beş Plus kullanıyorum. Zamanında bin dört yüz liraya almıştım. Şu an kaç T L olduğunu bilmiyorum. Bulabilirsem şöyle bir yere koyarım. Şu an gayet iyi olması lazım sesimin. Yalnız arkadaşlar bunun bir dezavantajı var. Mesela şu an mouse'a bastığım zaman bakın fa-, biraz fazla ses veriyor. Hele klavyeye bastığım zaman Yani böyle bir dezavantajı var maalesef. Başka bir avantajı olacağını zannetmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Video işinize yaradıysa lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Böyle bilgilendirici videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bana destek vermek için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.